Peki özel hayatın gizliliği konusunda biraz bize bilgi verir misiniz? Nedir bu özel hayatın gizliliği?
Şimdi eski kanunumuzda bu konuda bir hüküm bulunmamaktaydı. Sorun tazminat hukuku ya da hakaret suçu kapsamında değerlendiriliyordu. Yeni TCK'da bu suç tipi benimsenmiş şekliyle gördük. Buna göre gizli yaşam alanına girerek başka suretle başkaları tarafından görülmesi mümkün olmayan bir özel yaşam olayının saptanması veya kaydedilmesi cezalandırılmaktadır. Kişilerin özel hayatına ilişkin görüntü veya seslerin ifşa edilmesi durumunda bu görüntü ve sesler hukuka uygun olarak da elde edilmiş olsa, hukuka aykırı olarak da elde edilmiş olsa bu suçu işlemiş olursunuz.